Göz bakımı ve temizliği nasıl yapılır? Göz çevresine krem kullanırken hafif bir batma hissederseniz normaldir. Bu bölge çok hassastır. Püf noktası kremi göz çevresinden içe doğru yedirerek kullanmak, böylece kremin bu bölgeye daha iyi nüfuz etmesini sağlamaktır. Gece kullanılan göz çevresi kremlerinde nemlendirici aktiflerin olması önemlidir. Ayrıca sabah şişkinliklerini önlemek için kreminizin uygun olduğunu kontrol edin. Kremin uygulanırken göze temas etmemesine özen gösterin. Gözleriniz yorgunsa soğuk salatalık dilimlerini üç dakika göz kapaklarınızın üzerine tuttuktan sonra soğuk suyla gözlerinizi yıkayın. Gözaltı halkaları için gözünüze on beş dakika boyunca papatya poşet çay veya salatalık dilimlerini uygulayın. Sonra soğuk suyla iyice durulayın. Gözleriniz şişse bunun nedeni o bölgede toksin veya sıvıların birikmesidir. Şişlikten kurtulmak için göz kapağının çevresine hafif baskı uygulayabilir veya soğuk süte batırılmış pamukla on dakika kompres yapabilirsiniz.